3'teyim.
Çağrıcım.
Acil.
Aynen öyle. Düzenli top 4
Ben de düzenli sonuncuyum en azından.
Canım.
Google'cular deyince ben de geldim hemen top 3'e.
Özlendin.
Özlendin. <laughs> Ortağım ne yapıyorsunuz ya?
Ne yapalım, ülke buluyoruz.
Bu mu yani?
Hadi bir daha.
Bu gece.
Hadi Roblox mu?
<laughs> Bu gece buna mı soyunuldu?
Çağrı abi gel Roblox.
Dur bir sohbet edelim ya.
Fethedeceği yerleri.
Bir dur amına koyayım, Roblox diyor ya.
<laughs> Oyun bağımlısı.
Nereden geldin sardın bu oyunu başımıza ortağım ya.
Gugum 4K gecenin saat 2'sinde be kardeşim be.
Çağrı. Senin sayende katmanın gücü.
Tabii canım.
İyi olduğunu biliyordum da. Baba sen neymişsin ya?
Estağfurullah ya.
3K aboneye ne kaldı ortağım baksana.
Kemik ha bu kitle bir de. Öyle bir.
Tabii canım kemik bu.
Tabii tabii. İlik.
Özledim lan sizi hepinizi daha doğrusu.
Bir de bize sor.
Biz de özledik valla.
Vallahi var ya.
Güzel bir şey buluyoruz bunu Çağrı'da bitiririz deyip bekliyoruz abi böyle.
Harbi mi diyorsunuz lan?
Vallahi.
Vallahi abi.
Vallahi, abi.
Bir tane oyun bulduk.
Peki bende de bitiremeyeceğimizi biliyorsunuz değil mi yani?
Evet.
Onu biliyoruz.
Buna rağmen.
Biliyoruz.
Biliyoruz valla. GTA çözüldü mesela.
Makarası o.
Olay o.
Gram canımız çekmedi.
Vallahi GTA çözüldü.
Yalan söz, sabah akşam GTA oynuyorsunuz. 7 saat GTA oynadınız dün amına koyayım.
Çağrı abi Mete abi küstürmüş olabiliriz.
Heist oynadılar ya.
Çağrı.
Porno mu izlendi?
Tabii porno, dün porno izledik bir de Hacker'ın anasını siktik, GTA girebiliyoruz.
Efendim Uğur?
Her gün GTA oynayacağız.
<laughs> Tövbe estağfurullah. Nasıl çözdünüz lan GTA'yı? Kendi imkanlarımızla mı çözdük?
Ha. Evet.
Kendi imkanlarımızla.
200 euroya hack aldık.
Evet.
Hacker'ın premium bitti.
Artık biz daha
Premium'u bitti.
Aferin.
üst premium hack aldık.
Orospu çocuğun parasının bitmesini bekledik.
<laughs> Ortağım sen ne yapıyorsun ya?
Ne bak takılıyoruz. Ortağım.
Çağrı bilgisayarı açık bırakıp gitmişsin ha.
Kanka evet ya öyleymiş. Bilgisayarı hiç kapatmayı unutmuşum.
Aynen.
Ben de diyorum gitti ama bir göze hep DC'de ortağım.
<laughs>
Duygusal açıdan bakmış.
Yok lan giremedim ki hiç amına koyayım. Geldik falan. Dün geldik. Onda da bugün de eve geçtim işte. Kendi evime geçtim anca. Öyle bir geleyim dedim yani. Bir selam vereyim dedim ya.
Ve aleykümselam.
İyi yaptın. Aleykümselam.
Aleykümselam abi hoş geldin.
Aleykümselam.
Bir yaramazlık yok inşallah.
Vallahi Mete abi küstü.
Mete abi küstü. Vallahi
Mentalsiz Mete gitti.
Niye küstü lan?
Bir face to face oynadık abi.
Atladı abi Mete abi.
Face to face'e sadece bak, Face to face Hasan bir kere vurdu.
Hasan'ın yüzünü face'ini sikti.
Bir kere face to face hani bir kere vurulur değil mi? Vurdu, alt F4 koydu gitti, bir daha da gelmedi.
Bir yolunu kapattım, alt üstü gitti.
Bak
Benim acilen mentalimin çok acil MT53'ü GTA'da çıldırtılmasına ihtiyacı var ya.
Evet.
Çok oğlum bu ihtiyaç yani.
Hepimizin var.
Allah belamı versin bak. Çok büyük ihtiyacım var ya. Kendi yayın yapmaya ihtiyacım var ya, öyle söyleyeyim. Ortağım.
Ortağım.
Bak yemin ediyorum mentalimin kendim yayın açıp birilerine salça olmasına ihtiyacı var yani, anladın mı?
Sömürmek istiyorum biraz.
Biraz kanka, biraz yani.
Bende az bir şey kaldı mental, şu kadarcık. Al senin olsun amına koyayım.
Sen bir minör geldi sana şeyde Pummel Party'de Samet.
Ya bana bir miner attılar orada. O beni götürür bir iki hafta.
Ot bassaydın ortağım.
Allah biz de seni özledik Çağrı. Valla bizim de senin yayına ihtiyacımız var ya.
Nasıl gidiyor kanka?
Güzel gidiyor. Dün 12 saat yayın yaptım. Güzeldi. Komşu kızı izledim.
Oo maşallah.
Hayallerimi gerçekleştirdim. Komşu kızını hep birlikte izledik. Çok güzeldi.
Nasıl? Kim kim izlediniz?
DC bir de chat işte. Prime Party.
Bu GuGuCan yayın odasında mı izlendi?
Evet.
Evet abi.
Allah belanızı vermesin ya.
Evet, 31 yasaktı ama.
Kaldırmak yasaktı.
Yarım saatte bir hot dick check yapıldı.
Aynen. Kimi ilk al, kimi ikinci ona bakıyorduk.
En son İbo yakalandı.
Ben kendime hakim olamadım.
O da leş gibi zaten. Ben dedim bunun o da
Dün Yağmur gelecekmiş odaya gelemedi.
Yağmur, bu odada ne işin var?
Gelemedi Yağmur dün. Korkmuş.
Yağmur yakalanır diye gelemedi, kaldı.
Oh. 2K kişi chatte 31 31 yazıyor. Niye geleyim ya? Delirmişler.
Sonrası çok sıkıntıydı. Herkes çok doluydu ya. Ben orada koptum.
Aynen, aynen rafta girdik rafta.
Bir ton günah girdin Gugu.
Sonra bir de rafta girdik.
Bir ton günah.
Ay.
Allah bir dün gece kaç kişi cenabet uyudu.
Bu istatistikler geldi.
Her cümle bel altıydı ama.
<laughs> Evet.
Dün 1300 kişiyi boşaltmışsın, doğru mu?
Doğrudur.
Helal olsun.
Bir genel şey yaptık, rahatladık ya dün. Arınma gecesiydi.
Oh vallahi çok iyiydi.
Dün rahatladı. Of vallahi bugün de yine aynı bok. Yarın yine aynı bok. Yani bunların rahatlığı bitmez dostum. Bunlar sen farkındaysan Hasan'ı falan görmüyor musun amına koyayım?
Rahatlık düşkünüyüz ya biz.
Vallahi rahatlıyoruz.
Bu herif yarım saat sonra bir daha ister bunu, anladın mı?
Allah Allah, şimdi Hasan'ın yaşında o. Her gün 31. Çekiyorsun değil mi Hasan?
En kötüsü duştan sonra isteyince oluyor.
Bayağı salmışsınız ha. <laughs> Böyle rahat rahat. <laughs> Bıraktığımda yine bir üstü perdeli konuşuluyordu amına koyayım.
Sen gittikten sonra
Herkes çok dolmuş abi.
Bir hafta ya, bir hafta amına koyayım yoktum ya.
ipin ucu gitti. İpin ucu gitti Çağrı.
Ortağım artık frenleyen kimse yok ki amına koyayım.
Bir hafta yoktum yani, giderken en azından ima ediliyordu yani. Mastürbasyon falan deniyordu en kötü yani. Şimdi direkt ulan dün 31 falan diye konuşuluyor.
Vallahi ipin ucu kaçtı sensiz ya.
Yine iyi yakalamışsın ya. Ben bir haftada bir porno izlendiyse yine okeyim yani, anladın mı?
Toparlanır toparlanır.
Yayın akışı Allah'tan yine buralarda durmuş yani.
Tabii tabii banlanmadık. O büyük bir başarıydı benim için.
Evet, banlanmamışsın. Partner başvurusu ne zaman?
Yapmadım, seni bekledim. Sensiz yapamazdım.
Ya oğlum dramatikleştirme. Niye lan?
<laughs> Yayın saati yap dediler bana. Azken vermiyorlar dediler. Yayın saati yapıyorum işte. Şu an 66 saat. 14'ünde bitiyor.
80.
80'de aynen biz de öyle.
Bak klibe baksana abi. Amsuyla gargara yapan Gugu.
Ha ya bak şöyle bir klip alıyorlar Çağrı. Dur yayın vereyim, dur
İzle onu.
Abi.
bir dakika.
Versene, senden izleyelim.
Bak aldıkları klibe bak. Film izliyoruz amına koyayım. Amsuyla gargara yapıyormuşum.
Bu ne oğlum, ağzın ne var lan ağzında?
Am suyu.
Ağzına mı boşaldılar? Ne oldu oğlum ağzına?
Ama nasıl mutlu ya? Olcan gibi ya.
Oğlum ne yaptın bu? Kendine sakso mu çektin?
Oğlum bu ne bu ne?
<laughs> Bak ne kadar mutlu bak.
Ha bir şey yemek mi yiyorsun? Ne yapıyorsun?
Yemek yiyordum. Lahmacun ayran yiyordum. O ayran beyazı.
İnşallah.
Tövbe estağfurullah.
Vay, inanılmaz. Yaşanmış.
Hasta amına koyayım ya.
Selam olsun.
Bir an önce dön bu sapıkları hizaya sok ortağım.
Aleykümselam.
Aleykümselam. Lafa girme hemen amına.
Ne oldu amına koyayım? Kime kızdı lan?
Tamam, kime kızdın ya? Selamlar.
Şinasi'ye mi kızdı? Koptum ya.
Ortağım sağ ol. Merhaba.
Ne yapıyorsun lan aç köpek?
Ne zaman Insta'ya girsem yemek paylaşıyor.
Ne olur benim ol.
Artık şu adamın elinden şey capture card'ını satın al arkadaşlar.
Aa evet, olursunuz.
10 dakikada bir satıyor.
Mami seni yarrağını yerim. Çok sağ ol. O evet, onu bir alın ya lütfen ya. Onu bir satayım artık ya. Elgato HD Pro satılır.
Artık görmek istemiyorum.
Sağ olasın.
Şinasi'nin bir tane SS'i geldi elime amına koyayım. Daha önce gelmiş de ben görmemişim.
Ne?
Ne yapmışım?
Bir tane kızın fotoğrafının altına şey yazmış. Günüm aynı senin gibi geçiyor. Yani çok güzel.
Ha, Eftalya yazmışım. Eftalya şarkıcı var ya. Evet. <laughs> Nasıl? Taktiğim nasıl abi? Çok gelişir mi?
Koptum amına koyayım, onu gördüm.
Gelişir mi?
Allah Şinasi.
Biraz 50 yaşını çok merak ediyorum 50'ye gelince.
Gelişir gelişir.
Tam dayı olacak. Facebook dayısı.
Aynaya bakıp bu cesareti kendinde nasıl buluyorsun ya?
Ortam sen Şinasi'ye bir fokuslusun.
Kurulmuş ya. Harbi ya.
Ne oldu? Bir terbiyesizlik mi yaptı Şinasi?
Bilmem.
<laughs> Yok ortağım öyle.
Ha, normal takılmam mı?
Normal takılmam.
Sağ ol sağ ol. İyi ki varsın.
Ortağım çok büyük günah işledim biliyor musun?
Ne yaptın lan?
Metropole yemek söylemişsin bu arada.
<laughs>
Ya var ya yatacağım tamam mı?
Ortam senin yokluğunda ben doyurdum bütün görevlileri.
Tam böyle bir açayım dedim bakalım ne yapıyorlar falan diye. Tam onu hiç de gülünecek de bir ortamda değil.
Onu izledim.
Tövbe estağfurullah ya Rabbi ya Resulallah. Kapattım ondan sonra.
Güldün mü abi? Herkes ciddiyken yanlışlıkla patladın mı?
Adamın cenazede güldürüyor Allah kahretsin.
Tövbe çektim ya.
Büyük günaha girdin Samet abi.
Tövbe
Ya adresim orada kayıtlı kalmış kanka. Yemek söyledim ben de diyorum bir saattir niye gelmiyor bu amına koyayım. Gelmiş görevliler gömmüş amına koyayım çoktan.
Bir de oyun oynuyorduk bak kapıyı açmaya gitti tamam mı? Kapıyı açtı 10 dakika sonra geldi şey diyor. Oğlum bu adam gelmiyor.
Nasıl kapıyı açmaya gittin kapı çalmadan?
Telefon çaldı.
Adamı dinlemeden
He anlamadı dediğini de.
Oyundaydım kapadım direkt kapıyı açmaya gittim. Bekliyorum asansör bekliyorum amına koyayım.
Gugu. Sana bir fotoğraf önerdim.
Meğersem adam da arıyor işte geldim neredesiniz diye.
Adam derdini
Yağmur.
Ama adam metropolde.
anlatmaya çalışıyor.
Pardon bir saniye. Yağmur senin hikayen ise sen anlat. Samet'in hikayesi Samet'ten dinleyelim.
Ha, bu da herkes konuşuyor bana mı laf attı şimdi?
Yok yok. Sen yarın bir gün Metropol'e lahmacun söylerse sen de anlat.
Selamlar Çağrı abim, Gugucan
Tamam
Ya ben
ve Katman Tayfa.
sen de söyle Yağmur, sen de söyle.
Benim için katmanın önemi çok.
Tamam sen de bu akşam başka bir şey çiğ köfte
Allah yine ben
Bugün 9
söyle.
zorbalandım
Yarın bunu
günüm yine
ya.
anlatırsın.
sizinleyim.
<laughs>
Ailem ve katman iyi ki var.
Ona bir daha aradı ortağım işte adam. Abi dedi getireyim dedi. Dedim getirme burada Sefaköy'deyim ben. Sen ye dedim. O da abi ben tokum dedi. Bir daha aradı işte ondan sonra. Ben tokum abi görevliye vereyim onlar yesin dedi. Ver dedim yesin.
Yönlendirebilirsin adama vermiş.
Yani lahmacunların akıbetine görevliler mi yemiş?
Aynen.
Lobideki adam yedi.
Yakalasam patlatırdım vallahi.
Tamam.
Hiç affetmez.
Kaç paraydı lahmacunların toptali?
70-80 filan.
Aidattan düşüreceğim ortam yanlış anlama.
Şinasi'yi arasaydın abi vallahi uyanıp gidip bir alırdı yemeği.
Patlatırdım biliyor musun? Paramparça ederdim onu yani.
Yeter Şinasi anası babası benim kadar doyurmadı ya.
<laughs> Çok doğru vardı. Kur'an çarpsın çok doğru. Makarna gelsin. Tatlı gelsin.
Tövbe tövbe.
<laughs> Havalar nasıl?
Gönderdiğim fotoğrafı gördün mü?
Havalar nasıl mı?
Karlı mıydı orada?
Evet. Yani Sinop'ta kar yoktu da Bolu'dan sonrası Kastamonu falan karlıydı. Bayağı dün de bayağı yani acayip yorgundum. Araba kullanmaktan da yani bir tık.
Şimdi birkaç gün dinlenirsin ortağım.
Aynen.
Sonra da alayım seni bir de rakıya gidelim.
Of.
Bir dur amına koyayım ya.
Mental reset.
Sağ olun arkadaşlar.
Selamlar Çağrı abim, Gugucan ve Katman Tayfa. Benim için Katman'ın önemi çok. Bugün doğum günüm. Yine sizinleyim. Alem ve Katman'a iyi ki var. İyi ki doğdun.
Mutlu yıllar kardeşim.
Doğum günün kutlu olsun.
Doğum günün kutlu olsun.
Doğum günün kutlu olsun.
Nice senelere.
İyi ki doğdun dost.
Nice senelere, mutlu yıllar.
Kaç saat sürüyor Çağrı? Sinop İstanbul.
Kaç saat sürüyor? Yani hiç mola vermeden non-stop gidersen bir 7 saat, 6,5 saatte gidersin.
Oo,
Ama ister istemez duruyorsun yani.
aynen.
Dönüşte 10 saatte falan döndüm. Biraz da yoğundu yollar.
İyi.
Gidişte hızlı gittim de.
Ha, apar topar gittin ya.
Ya orada tam böyle Sinop'a gelmeden önce şeyden Kastamonu'dan sonra orada böyle bir dağ gibi bir yer var. Oraya çıkman gerekiyor. Orası da böyle tek yol ama gidiş dönüş yani. Çok sıkıntılı böyle.
He.
Sağ solu uçurum böyle sürekli buzlu, karlı bilmem ne. Yani kış lastiğin olmadan oraya gitmek bayağı sıkıntı yani.
Servis yoluna falan mı girdi sen Çağrı? Normalde orayı genişletmediler mi ya? 3 gidiş 3 geliş falan değil mi orası?
Yok yok, Ilgaz değil ya. İsmini unuttum. Yaralı Göz mü ne ismi? Oradan
Dosyayı falan mı diyorsun acaba sen?
ya Yaralı Göz diye bir yer işte Kastamonu'dan sonra Türkeli'ne giderken. Orası çok sıkıntı. Orası bayağı hani sağın solun uçurum gibi böyle, anladın mı? Birazcık şey yani. Ondan sonra orası Toptel'de bir saat falan sürüyor yani. Çok yavaş gitmen gerekiyor. Çatalzeytin yolu aynen.
Çatal Zeytin yolu mu?
Aynen.
Ha. Deniz kıyısında. Yok pardon, Kastamonu'dan geç gidiyorsun doğru.
Aynen bir dağ var işte. Daha önce çıkıyorsun böyle sağlı sollu. Bayağı bol dönemeçli bir yol yani orası. Tek yol orası. Oraya giden tek yol o. Çatalzeytin'den Türkeli'ne giden yol.
Ha aynen aynen şu yol.
Ha, Çatalzeytin'e bak Çatalzeytin'e iniyor. Ya orası bir ya da yanı.
Aynen aynen şu beyaz yol. Aynen
Orası birazcık zordu. Yani zaten zor da. Ondan sonrası biraz daha. Devrekani aynen. Devrekani Çatalzeytin arası. Bak bakayım haritada.
aynen. Şura işte. Dur hemen yapayım.
Ha, o orası yani.
Aynen aynen. Şu beyaz yol işte.
Allah'tan böyle tuzlama çalışması falan filanı vardı da.
Safranbolu nerede lan? Benim asker yaptığım yer.
Safranbolu'da mı yaptın askerliği?
Karabük tarafı.
Ha.
Karabük tarafında değil mi Safranbolu oğlum? Biraz daha sola bak.
Aynen
Ha aynen şura.
Karabük,
Karabük'ün üstü.
Buradan geçti mi Çağrı?
aynen Karabük'ün orada. Geçtim.
Geçiyorsun. Mecbur geçiyorsun.
Safranbolu'da bir mola verdim. Orada da
Burada da yol çalışması vardı en son Kasım'da. Yine var mıydı Safranbolu'nun girişinde? İçinden geçmedin herhalde.
yani vardı bir şey. Vardı. İçinden geçtik Safranbolu'nun ya.
Ha.
Çevik Köprü diye bir yer var orada. Orada mola verdim. Orada da iki tane arkadaş vardı. Sağ olsunlar izliyorlarmış. Orada çalışan arkadaşlar. Onlara da selam olsun izliyorlarsa da.
Aleykümselam.
Aleykümselam.
Mami sen ne yapıyorsun lan?
Aynı abi ya. Vallahi seni bekliyoruz dört gözle.
Serseriliğe devam mı?
Aynen öyle.
Mami'nin götü kalkmış ya.
Kalktı mı? Niye?
Kalkmış kalkmış Mami'nin.
Karaman'ı çok sikiyorum ondan.
Tamam, normal muhabbetimizin sonuna geldik. <laughs>
<laughs>
Yani ikinci cümle lan aldım verdim. Ne haber? İyiyim sağ ol, senden ne haber? Karaman'ı sikiyorum. Yani
Maksimum 2 dakika ciddi sohbet.
bu kadar aynen. Bir dakika, 1,5 dakika falan yani. Ortamdan yine ses çekiyor. Her şey bıraktım gibi amına koyayım. <laughs> Hiçbir adım ilerleme yok anasını sikeyim ya.
Ama bir yıldır düzelmedi. 2 günde nasıl düzelsin?
Hadi Roblox.
Burada işler yolunda.
Hadi Roblox.
Oyun hastası Hasan yine aynı.
Dostum. Ne oynuyorsunuz Roblox'ta?
Bir tane
Kapı.
Aa kapı.
korku haritası var.
Yok yok Ömer'cim.
Kimse bitiremedi abi daha. Bizden kimse bitiremedi.
Halimi hatırımı hepsi sordu. Bütün kardeşlerim hepsi benim. Hepsi sordu. Hatta aradılar falan da benim birazcık başım yoğundu. Böyle konuşacak şey de değildik. Mesajlaştık zaten hepsiyle. Ben genel olarak hani buradaki muhabbeti makarayı soruyorum şu an. Yoksa hepsi kardeşim on numara insanlar.
Ben çok arama taraftarı değilim öyle durumlarda. Çünkü başı çok şey oluyor.
Ben de aynı şekilde.
Yoğun oluyor, üzüntülü oluyor. Yani bir de aynen rahatsız etmek gibi geliyor bana.
Evet, herkes darlıyor.
Hani ben o durumda olsam istemem öyle çok darlanmayı.
Ya birazcık işte yoğunluk vardı evet. Yani böyle koşturmacaydı yani hafiften. Doğal olarak tabii. Onlarla ilgileniyorduk yani zaten.
Snowman Burak hoş geldin. Alperen hoş geldin. Iceman hoş geldin. Bastıraca hoş geldin. Doğukan hoş geldin. Omar hoş geldin. Beyza 5 kişi abonelik gönderdi. Çok teşekkür ederim. Serpen hoş geldin. Vallahi Çağrı harbiden özlendin ya.
Ya yemin ediyorum var ya bak kulaklığı taktım şuraya girdim. Ya bir tık böyle hayattan soyutlanıyorsun yani harbiden bak. Burada hani chat'in akışı, makara muhabbet derken
Harbiden öyle oluyor.
Metaverse'e girdik abi, Metaverse.
nasıl yani?
Benim haberim yok. Nasıl girdik lan?
Metaverse. İşte şu an Metaverse'deyiz.
He.
Ha.
Yapay gerçeklik.
Eyvallah. Eyvallah dostlar.
Ben yayın akışını bölmeyeyim Gugu, sen neye oynayacaksan oyna.
Ozan...
Dost dost böl böl.
Yok yok, böl böl.
Dost dost.
Biz rafta gidelim, sen yine sohbet edeceğiz. Zaten biz full çalışıyoruz, konuşmuyoruz rafta. Yine sohbet edemeyen işin yoksa.
Nasıl yani full çalışıyorsunuz?
Yani gemiyi tamir ediyoruz rafta.
Mesai yapıyorlar.
Yapıyorlar mı, yapıyoruz mu Samet?
Ben dün yapmadım.
Şimdi yapacaksın ama.
Peki bu kadar tryhard yani gemi tamir etme boyutunda size raft oynatan hayat motivasyonu ne tam olarak?
Söyleyeyim mi motivasyonumu?
Evet.
Sen de girdiğimizde hiçbir oyunu bitiremiyoruz. Ben bitirmek istiyorum artık oyunları. Sonunu görmek istiyorum oyunların.
Tüm Tokat'a ayrıyetten hemşom sayılan ortağıma selam olsun.
<laughs> Götüm.
<laughs>
Kuruluk sen içten içe kuruldun mu ya Gugu, bu nedir ya?
Harbi içimde kalıyor. Bak mesela PlayTap
Asıl oyun bağımlısı Gugu çıktı.
Harbiden
Bak mesela
harbiden bana suç atıyordu bir de.
PlayTap oynadık ya şeyle. Holy fucking abiyle. Mesela Devamını oynayacaktık kaldı.
evet.
Raft giriyoruz kalıyor. Onlar çok içimde kalıyor.
Ama PlayTap yani biten bir oyun değil ki onu. Devamını yarın mercimek yapalım diyecek. Onu yapacak. Erdi börek yapalım diyecek. Onun bir sonu yok yani, anladın mı?
O da doğru. Nasıl Forest bitti lan? Çağrı'da bitmedi mi Forest?
Yok, o da bitmedi.
Forest'ı bitirdik abi.
Biz abi kafada bitiriyoruz oyunu.
Kafada aynen.
Yetmez mi?
Kafada bitiyor da.
Hayır oğlum, Forest'ı bitirdik ya. Daha önce.
Bu adam size bir günde Welcome to the Game bitiriyor ya.
İkisi çıkıyor.
Evet.
İkisini ilk gün bitiriyoruz.
Daha ne bitsin abi?
Aynen.
Ha ne bak Mert'i izliyorum birkaç gündür.
VTTG bitmiş bu kanalda.
Ya sorma ya.
Bir de yardım ediyorum o kadar, yine yapamıyor.
Mert'in VTTG'si nasıl?
Çok güzel.
Berbat.
İzlemen lazım Çağrı. 3 tane kod buldu galiba 2 günde.
Abi bir insan VPA 2'yi kullanamıyor daha. Yazıyordu yani ne yapması gerek. Gidiyor 900 900 aratıyor.
Mert sardı mı?
Büyük sardı. Şu an elim ayağım titriyor. YouTube'dan video izleyeceğim. Raftalarken onlar.
Mert ama 1337 oynaman lazım.
Hazırlık.
1337 normal değil.
Ya biraz TO öğrenmem lazım galiba. Ben hiçbir şey bilmeden girdim. Yani modemlerin vakti varmış. Ya ölüyorum, Lucas'a ölüyorum. Anasını sikeyim böyle Lucas'ın, delireceğim ya.
Ama Mert olayı o tecrübeyle.
Dostum,
2 saat uğraşıyorum uğraşıyorum. Bir anda ölüyorum.
YouTube'dan
Tamam
Niye öldüğümü de bilmiyorum.
bakarsan yaparsın.
Sesi kısık oynuyor bir de abi.
Sevgili dostum.
Sesi kısık oynuyor.
Yani öyle video izleyerek geçeceksen bu oyunları hiç oynama daha iyi yani. Biz de ilk başladığımızda Lucas'ı öldük. Sonra dedik ya bunu yapmamamız lazım.
Aynen.
İşte ben neyi yapmamam lazım onu diyemedim.
İşte neyi yapmaman lazımı öğrenirken de izleyicilerine bunu aktarman lazım ki biz de keyif alalım birazcık.
ben Sitelerinde vakti varmış.
Yayıncılık deniyor buna da Mert kısaca.
Hiçbirini bilmiyorum.
Chatten yardım gelir zaten onlar.
Senin akın yardım edecekti sana sanki. Aa, Raft mı giriyorsun?
Uyudu.
Hı hı.
Mert sen ekran kartını takamamışsın, bir şey olmuş.
Sabah 6'da açtın ya yayını.
Taktım.
He, sonradan taktım ya. Kabloları komple çıkarıp tersten takmam lazımmış. Bu yeni modeller öyleymiş.
Kegro 2 kişiye 7 kişiye göndermiş. Teşekkür ederim Kegro. Utku hoş geldin. Çağrı 2320 abone oldu.
Hayırlı olsun.
Teşekkür ederim patron.
Bugün.
Senin sayende.
Allah nicelerine 10K'lar, 20K'lar, 50K'lar göstersin.
Amin. Arada insan böyle gururlanıyor ya. Katmanın gücü amına koyayım.
Ha bak. Ne güzel.
<laughs> Holy shit.
Holy. <laughs> Holy. 2000 şeyi neydi?
Komşu kızı izleme 2000'in şeyi. İzledik. 3000'de de Amerikan pastası var inşallah.
Ama bu yani bu ödül gibi bir şey. <laughs> 3000'de Amerikan pastası mı?
<laughs> Evet.
10.000'de herhalde açıp gerçekten porno izleyeceksin o zaman herhalde yani böyle giderse.
Ama at malafat çek var mesela. Beni ayağa kaldırıyorlar. Kontrol ediyorlar. Çek yapıyorlar. Orası ceza işte. Keşke sikimin keyfine göre izlesem. Mesela şey oluyor. Bir sahne geliyor. Mete'nin göbeğini falan düşünüyorum. Çekte yakalanmayayım diye.
Ya Mete'nin göbeğini düşündüğünü söylerken çekte yakalansan amına koyayım.
<laughs> İşte evet o çok sıkıntı ama imkansız.
Daha sıkıntı. <laughs> O zaman mesela altında kalkamayacağım bir durum oluyor ya.
<laughs>
<laughs>
Hayatta kalkamam.
Kurdum.
Sen böyle kendini kasıyorsun. Mete'nin göbeği. Ananı sikeyim, Mete'nin göbeği mi?
<laughs> Yün olmuş göbeğin deliğinde yün var. Ah.
<laughs> Ya oğlum ne diyorsun?
Ya oğlum ne diyorsun?
Aa, Gugu çok şeffaf ya bu konularda. Bayılıyorum.
Bak Çağrı geldi hemen kendimi toparlıyorum.
Ne güzel üstünü kapattı bak, ne güzel örtüledi. Şeffaf diyor. <laughs>
Hem Çağrı bunu da yapmamız lazım.
Bu şeffaflık değil amına koyayım, pornoculuk.
<laughs>
Ha ne kadar dürüst bir çocuk, aşık oldum.